İktidarın değişmesi gerektiğini düşünüyorum. Baktığın zaman değişim şart, ekonomi sıkıntı, halkın istekleri de ortada ama herhangi bir çözüm üretilmedi.
Ekonomiyi düzeltirsek biz düzeltiriz diyor Erdoğan.
Onu yaklaşık bir 8-10 yıldır söylüyor zaten ama daha kötüye gidiyoruz. Henüz bir düzelme görmedim. Gören varsa buyursun anlatsın.
Kılıçdaroğlu ulaşamadığı seçmene ulaşmak için ne yapması gerekiyor ikinci turda?
Ya bence zaten masayı baştan aşağı yanlış kurduk da. Yani kurdular daha doğrusu, kurduk demeyeyim. Yani oy vermeyen insanlara ulaşmaları lazım. CHP'nin kendi içindeki çekişmeleri bitirmesi lazım. Sonuçlar öndeyiz diye bilgi geliyor, sonra bakılıyor ki hiç öne geçilmemiş. Sandık konusunda oylar başkalarına yazılıyor, kimsenin haberi yok. Bilmiyorum yani baştan aşağı bir değişim lazım. CHP'ye de lazım bu arada. Muhalefete de bence baştan aşağı bir değişim lazım.
Peki Erdoğan bu seçimi de kazanırsa ne olur?
Erdoğan bu seçimi kazanırsa ne olur? Bundan daha iyi olmayacak o kesin. Ya o zaten çok başka bir konu da.
Bekle 15 milyon Suriyeli daha gelsin.
Erdoğan seçilirse?
Yani daha ne olacak? Yedirmeye içirmeye devam edeceğiz. Abla bakıyor ters ters. Ama onlar benim din kardeşim değil.
Ümit Hoca'yı dinlemediler. Ümit Hoca'yı dinlemediler zamanında. İttifakta bile Ümit Hoca olsa daha farklı bir etki olabilirdi. Bunu her zaman söyledik ama işte Ahmet Davutoğlu, Babacan. %1 bile katkısı olmayanlar 20 tane vekille meclise girdi. Yine kazanan yok yani. Erdoğan her türlü. Hatta istifa edip AK Parti'ye bile geçebilirler diye düşünüyorum ben kendi adıma.
İnşallah Erdoğan götürür.
Erdoğan. Neden Erdoğan?
Daha iyisi yok. Daha iyisi yok. Altılı masayı kurdular. Masanın altında kaldılar. Gene en iyisi Erdoğan. Bence Erdoğan gelirse gene devam eder. Çünkü karşısında lider yok. Yani ben soruyorum, hakikaten karşısında bir lider var mı?
Bize devlet adamı lazım abla.
İşte devlet adamı yok. Yok, lider yok, devlet adamı yok. Yani o şimdilik öyle. Yani ben Erdoğan'ı da
Erdoğan'ın en beğendiğiniz politikası nedir? Mesela bu seçimde oyunuzu hangi vaadinden dolayı veriyorsunuz Erdoğan'a?
terör bakımından. Biz terör bölgesinde yaşıyoruz. Terörle mücadelede ben seve seve Erdoğan'a oy verdim. Çünkü biz terör bölgesindeyiz, terör mağduruyuz. Oran ben Kürdüm. Bak ben Kürdüm. Ondan sonra ben terör politikasıyla ben Erdoğan'ı destekliyorum. Çünkü buradakiler orada ne yaşadığımızı bilmiyor. Erdoğan'ın terör yandaş olmadı. Bak en azından bunlar yandaş oldu. Yayınlayacaksınız değil mi bunu? En azından yandaş olmadı.
Valla ne düşünüyorum abi? Boş konuşuyorlar ya. Valla artık var ya sinir olmaya başladım ya. Yani yeni bir değişim diyoruz. Yeni, ne bileyim yeni bir düzen diyoruz. Millet hala var ya aynı şeye veriyor. Aynı. Ben milletin artık var ya kafa yapısını anlamıyorum kardeşim ya. Gerçekten anlamıyorum ya. Yani var ya bir AK Partiliyle artık konuşmak var ya. Yani adam geçen bana birisi diyor ki neden Kılıçdaroğlu'na oy veriyorsun diyor. Sen diyor teröristsin diyor bana. Beni terörist ilan ettiler resmen ya.
Bu ülkenin %50'si terörist mi abi?
Yani ne dememi bekliyorsun şimdi? Yani ne diyeyim şimdi ben bu adama? Benim için AK Parti var ya bir sabaha kadar birine laf anlatsam adam anlamıyor çünkü. Kafaları basmıyor.
Yani bir yeni bir değişim diyoruz adamlara. Adamlar anlamak istemiyorlar kardeşim ya. Yani fazla diyecek bir şeyim yok ya. Sinirleniyorum artık var ya.
İkinci turda Kılıçdaroğlu alır mı?
Sinan Oğan destek verirse alırız kardeşim. O %5'lik oyluk oranı gelse, bunlar bir çalıp çıkmazsa, tamam mı? Yani yine bir dalga dümen dönmezse inşallah temennimiz Kılıçdaroğlu.
Erdoğan bir daha kazanırsa.
Erdoğan kazanırsa ülke kaosa gider. Bu kadar basit. Bunu var ya anlamayacak kadar bir şey yok yani.
Ne olacağı belli değil. Erdoğan önde ama tabii benim kalbim Kılıçdaroğlu. Çünkü yeni bir değişim, yeni bir hayat koşullarına insanların gitmesi lazım. Şimdi az evvel röportaj yapılırken konuşan hanımı izledim. Kendisini Kürt olduğunu söylüyor. Şimdi bunlar çakma Kürt, Kürt falan değil. Bunlar oralarda acı falan çekmemişler. Kendisi teröre karşı olduğunu söylüyor. Şimdi dikkat edin, basında vesairede bir seneden beri Türkiye'de terörden ne kadar insan öldü? Kadın cinayetleri ne kadar? Kadın cinayetleri terör demiş oldukları olayın çok çok ilerisinde. Bu terör meselesini kullanmak, geçmişte komünizm meselesini kullanıyorlardı. Türkiye bölünüyor, parçalanıyor diye. Şimdi de teröristler geliyor, şunu yapıyor, bunu yapıyor diyorlar. İnsanlar da korkarak o dolduruşa gelerekten olaylara var olan toplumdaki iktisadi, yapılan hukuki haksızlıkları görmeden yalnız o gözle bakıyorlar. Öbür tarafını işin görmüyorlar. Ve bu AKP'li olanların çoğu zannetmeyin ki yanlış düşündüklerinden yapıyorlar. Hepsinin belli yerden belli şekilde menfaatleri var. Nasıl menfaatleri var? Eğer ekonomik durumu düşük çocuğu okuyamamışsa lafın gelişi okula hademe alacak, bunları hademe alıyorlar. Gerekli niteliklere sahip olmamış oldukları halde işlere alınıyorlar. Bunların annesi babası da o yüzden bunları destekliyor. Türkiye'de dikkat edin, iki tane bütçemiz var. Bir bütçe var olan görülen bütçe, İkincisi bu beşli çete dediğiniz bir takım ihaleler falan yapılarak oradan gelen paralar var. O paralar aslında ikiye bölünüyor. O paralar için ayrı bir hesap tutuluyor. Onun bir kısmı bütçeye gidiyor. Bir kısmı da partinin kendi özel bütçesine gidiyor. O bütçenin oraya da ayrılan paranın aşağı yukarı yarısından fazlası ayrılıyor. Onlar işte bu görmüş olduğunuz devamlı AKP'li dediğiniz insanlara dağıtılıyor. Şimdi bakın, Çanakkale Köprüsü var. Çanakkale Köprüsü'nden 16 milyon aracın geçeceği garantisi verilmiş. Şimdi böyle bir şeyin olup olmadığını, olup olamayacağını normal olarak orada bulunan, Çanakkale'de bulunan kime sorsanız bilir. En azından orada feribotlarla geçirilen arabalar var. Onların sayısına baktığın zaman burada ne kadar olacak? Orada verilen garanti ne kadar? 16 milyon. Sonuçta ne kadar çıktı? 2 milyon araba geçmiş, 14 milyon geçmemiş. Bu para nereden veriliyor? Senin benim paramdan veriliyor. Bu paralar yalnız Çanakkale Köprüsü için değil, var olan köprüler için, var olan hastaneler için ve buna benzer bütün ihalelerden veriliyor. Verildiği zaman ne oluyor? Bütçedeki para eriyor. Eridiği zaman da işte görmüş olduğunuz bu pahalılık oluyor. Şimdi bazı aklı evveller diyorlar ki efendim insanlar artırıyor.
Ya insanların birisi ikisi bir takım şeyleri artırabilir ama siz bakarsınız orada pahalıysa başka yere gidersiniz. Bu insanların tek tek yapmış olduğu hareketten dolayı değil. Diğer bir konu, geliyorlar buraya yaşlılar, gençlere diyorlar ki ya telefonunu çıkarın, bu telefonu nasıl aldın? O soruyu soracağına, hatta size de çok geliyor böyle insanlar. O insanların şunu düşünmesi lazım. Bu telefon niye bu kadar pahalı? Efendim Ay'a gideceğiz. Efendim TOGA yapacağız. Kardeşim telefon yapsana. Bir araba satılıyor lafın gelişi. Arabanın parasının bir misli para da devlete gidiyor. Telefon da o şekilde gidiyor. Bu paralar ne oluyor peki? Bu paraların nereye gittiğinin hesabı kitabı yok. Bu para işte böyle sizin önünüze gelip AKP'yi savunanlara falan dağıtılan paralardan dolayı. Yoksa onlar senden benden daha akıllı, menfaatlerine gittiklerinden dolayı öyle, öyle oluyor. Eğer bu seçimde de biz kaybedecek olursak, Erdoğan gelirse, Levent Gültekin'in yazdığı bir kitap var. Kasırga diye. Türkiye'ye bir kasırga geliyor. Bunun altında da en çok o AKP'ye sahip çıkan niteliksiz, iş gücü, emek gücüne sahip olan insanlar ve fakir fukara kalacak. Yani kendileri kalacaklar. Yetenekli olan kimseler ya burada ya başka bir yerde hayatlarını idame edecekler. Bunların hayatlarını idame ettirebilme şansları, yetenekleri olmadığından, yeteneksiz olduğu halde yüksek makamlar. Hepsi böyle. Bakın şu Türkiye'deki var olan bürokratik kadroya bakın, üst kadroya bakın. Bunların hepsi İmam Hatip'ten kardeşim. Boğaziçi'nden mezun olan var, başka yerden mezun olan var. Niye onlar girmiyorlar? Bunlar çünkü kendileri bir topak olmuşlar ve bunun içinde bütün milleti sömürüyorlar ve işi de işin tuhafı bilmiyorlar. Ne iktisat biliyorlar ne bir şey biliyorlar.
Liyakattan dolayı. Liyakat yok mu abi?
Liyakat kesinlikle yok. Liyakata bakılmıyor. Mühim olan gözü kapalı emir eri olmak. Böyle insana bakılıyor. Böyle insan olmaz. Kim liyakatlıysa o olur. Ve bunun neticesini sanıyorum yakın bir zamanda göreceğiz. Bu da Türk halkı için hepimizin son derece kötü olacak. Bu yani gelmekte olan bir tehlike. Bir tren var, tünelde üzerimize doğru geliyor. Eğer bu seçimi Kılıçdaroğlu kaybedecek olursa bu tren hepimizi gelip çiğneyip geçecek. İnşallah öyle bir şey olmaz. Halkımızın aklını başına toplaması lazım. Bir de bu seçimlerde büyük yolsuzluklar yapılıyor. Özellikle Doğu Anadolu o taraflara gittiğiniz zaman orada sandık müşahidi falan İstanbul gibi bulmaya olanak yok. Dolayısıyla orada askerler, polisler bu işin başındalar. Bakın Türkiye'de 20 bin sandıkta %95 oy çıkmış. Yani gitmişler %95 oy kullanmışlar. Hiçbir sandıkta %95 oy olmaz. Yani gitmeyenler olur. Var olan yazılanlardan gitmeyen olur. O işte %95 oy olan yerlerde bir üç kağıt var. Aşağı yukarı bu 2 milyona yakın oy yapıyor. Yani bu seçimlerin hepsinde dikkat edin, bunlarda hile hurda var. Bugüne kadar.
Abi sen bir vatandaş olarak bunu görüyorsun peki. Mesela CHP veya muhalefet bunu göremiyor mu? Niye müdahale etmiyorlar bir usulsüzlük varsa?
Ya şimdi var olan partilerin de Bürokratik kadroları yok. Bunlar sadece parti. İşte Anadolu'nun bilmem ne köyündeki nereye hangi adam gidecek? Gittiği zaman elinde telefonu olup telefonu olması lazım. Olduktan sonra gerekli olan bilgiye sahip olup oradaki olan oy durumunu çekmesi lazım. Orada 5 kişi, 6 kişi, 10 kişi, 20 kişi polisiyle, jandarmasıyla önüne geldiği zaman bir kişi nasıl mücadele eder? Ben de orada olmuş olsam bu kadar insan bana hücum ederse ister istemez kıyıya köşeye çekilirsin. Yani insanın doğal şeyidir.
Kılıçdaroğlu gelse düzeltir mi abi bunu?
Nasıl?
Kılıçdaroğlu gelse düzeltir mi?
Kılıçdaroğlu'nun düzeltmesi şöyle olur. Gelecek olan seçimlerde bu gibi hırsızlıklar yapılmaz. Kılıçdaroğlu'nun yapacağı bu. Kılıçdaroğlu'nun elinde de olağanüstü bir güç ve kuvvet yok. Kılıçdaroğlu eğer gelirse bomboş bir kasa bulacak. Son derece kötü bir durumda Türkiye bulacak ve bu Türkiye'yi düzeltmek için uğraşacak. O nedenle bir araba hızlı gitmiş olduğu zaman frene bastı mı nasıl olur? Durur mu hemen? Durmaz. Gitmeye devam eder. Kılıçdaroğlu ancak bir frene basarak bu gidişi yavaş yavaş durdurmaya gidebilir. Yani önümüzdeki günlerde Kılıçdaroğlu da gelse sıkıntılı, nereden baksan bir yıl bizi bekliyor. Çok sıkıntılı bir yıl bekliyor.